Uzun bir aradan sonra nihayet vatoslar küpleri tekrar doldurmaya başladı. Bu küpte L yüz kırk dört ve siyah dişinin yumurtaları vardı. Fakat geriye sadece siyah dişinin yavruları kaldı. Dişiler arasındaki şiddetli geçimsizlik L yüz kırk dört yumurtalarını betaların gazabına uğrattı.
Yaktılar yüreğimden, vurdular can evimden. Kitapsızlar, imansızlar.
yirmi yirmi beş kadar yumurtayı betaların ağzından aldım ama çoğu zarar gördüğü için maalesef mantarlaştı. Sonuç olarak elimde yedi tane safkan ve biraz da L yüz kırk dört melezi kaldı. Tabi Vatos yavruları L yüz kırk dörtlerle sınırlı değil. Burada da Süper Red ve Singapur melezleri var. Bunlar sürpriz yumurta. Alttan neredeyse her renk geliyor. Hatta şöyle büyümüş olanlardan birkaçını size göstereyim. Melezlerin şöyle de bir güzelliği var. Normal türlerine kıyasla biraz daha dayanıklı oluyorlar. Dayanıklı olmalarının nedeni de genetik çeşitlilik. Genetik çeşitliliği de başka bir videoda çok daha detaylı açıklayacağım. Şimdilik hoşça kalın.